Merhaba. Bugün Nvidia ekran kartlarında bulunan RTX teknolojisini konuşacağız. RTX, Nvidia'nın GeForce RTX serisi ekran kartlarında yer alan ve grafik dünyasında devrim yaratan bir yenilik.
RTX teknolojisi oyunlardan profesyonel görsel içerik üretimine kadar geniş bir kullanım alanına sahip. Gerçek zamanlı ışın izleme ve yapay zeka destekli grafik işleme mümkün kılarak oyunların ve uygulamaların görsel kalitesini bambaşka bir seviyeye taşıyor.
Öncelikle gerçek zamanlı ışın izleme teknolojisinden bahsedelim. Ray Tracing, bir ışık kaynağından çıkan ışınların bir sahne içerisindeki nesnelerle nasıl etkileşime girdiğini simüle eden bir yöntemdir. Bu yansımaların, gölgelerin ve ışığın sahnedeki davranışının doğal ve gerçekçi görünmesini sağlar.
Ayrıca RTX teknolojisi yalnızca ışın izleme ile sınırlı değil, DLSS yani Deep Learning Super Sampling, Nvidia'nın yapay zeka tabanlı bir teknolojisi. DLSS, görüntüleri daha düşük çözünürlükte işleyerek performansı artırır ve ardından yapay zeka kullanarak bu görüntüleri yüksek çözünürlüklü hale getirir. Sonuç, daha akıcı bir performans ve net görüntüler.
RTX kartlarının başarısının arkasında Nvidia'nın Turing ve Ampere mimarileri var. Turing mimarisi RTX serisi ile hayatımıza giren ilk mimariydi ve Ray Tracing için özel olarak tasarlanan RT çekirdeklerini tanıttı. Bu çekirdekler ışın izleme işlemlerini büyük ölçüde hızlandırdı ve oyunlarda daha önce mümkün olmayan grafik kalitesini getirdi.
Ampere mimarisi ise bu teknolojiyi bir adım öteye taşıdı. Daha fazla RT çekirdeği ve tensör çekirdeği ile Ampere hem ışın izleme hem de yapay zeka performansında büyük bir sıçrama sağladı. Tensör çekirdekleri DLSS gibi yapay zeka işlemlerini inanılmaz bir hızla gerçekleştiriyor ve aynı zamanda GPU'nun verimliliğini arttırıyor.
RTX kartlarında kullanılan RT çekirdekleri ışık ışınlarının izlenmesini çok daha hızlı hale getirirken tensör çekirdekleri sayesinde yapay zeka destekli işlemler çok daha etkili bir şekilde gerçekleşiyor. Böylece hem performans hem de görsel kalite aynı anda sağlanıyor.
RTX teknolojisinin gerçek dünyadaki etkilerine birkaç örnek verelim. Cyberpunk 2077 gibi oyunlar RTX ile daha önce görmediğimiz bir görsel kaliteye ulaştı. Oyunlardaki ışıklandırmalar, gölgeler ve yansımalar artık çok daha doğal ve göz alıcı.
Minecraft'ta RTX ise başka etkileyici bir örnek. Bu oyun RTX ile modern bir görünüm kazandı ve ışık oyunları, yansımalar ve gölge detayları oyunculara yepyeni bir deneyim sundu.
Ancak RTX yalnızca oyunlarla sınırlı değil, film yapımından mimariye, 3D modellemeden yapay zeka araştırmalarına kadar birçok alanda devrim niteliğinde yenilikler sağlıyor. Nvidia RTX, grafik işleme ve hesaplama dünyasında geleceği şekillendiren bir teknoloji.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.